Merhabayın, merhabayın. Ben Dalgacı Mahmut. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uyurken uyanırsınız, bakarsınız ki mavi. <laughs> Deniz yırtılır kimi zaman. Bilemezsiniz kim diker. Ben dikerim tabii. Dalga geçerim kimi zaman da, o da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda. Bir mide düşünürüm midemde. <laughs> Bir ayak düşünürüm ayağımda. Ne halt edeceğimi bilemem. <laughs> Orhan Veli Kanık.